Fokus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. GYİAD Yönetim Kurulu Başkanı İrem Pehlivanoğlu Gürkaş bizimle e, bugün stüdyoda. İrem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
E, hem GYİAD için hem de aslında sizin için hayırlı olsun, tebrik ederiz. Çok uzun süredir bir kadın başkan GİAD'da yoktu.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla biz de gururla aslında bunu e, anons etmiş olalım izleyicilerimize de. Ve elbette böyle bir dönemde kadın istihdamı da zannediyorum ki en öncelik verdiğiniz konulardan biri olacak. Sizden dinleyelim.
Teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için öncelikle. Evet, ben on sekizinci dönem Yönetim Kurulu Başkanlığı'na başladım.
Hı hı.
Ve bizim için en önemli konulardan bir tanesi aslında kadın istihdamı ve kadın girişimciliği. Ben de kendim bir kadın girişimci olduğum için bu dönem hem yeni hazırlayacağımız raporumuzda hem de yapacak olduğumuz projelerde kadın istihdamına ve kadın girişimciliğine önem veriyor olacağız.
Hı hı.
Ben derneğimizin üçüncü kadın başkanıyım. Dolayısıyla burada kapsayıcı ve fırsat, fırsat eşitliğine önem veriyoruz derneğimizin içerisinde de. Burada yönetim kurulumuzda, denetleme kurulumuzda ve çalışma gruplarımızda da kadın girişimciler ve kadın iş insanlarından da oluşan yüzde elli elli temsiliyetimiz mevcut.
Hı hı.
Bu da derneğimizin önem verdiği konulardan bir tanesi. Aynı zamanda da biz iki bin on dokuz yılında derneğimizin ismini Genç Yönetici İş İnsanları olarak değiştirdik. Çünkü burada dilin önemine önem veriyoruz. İnsanların fırsat eşitliğine sahip olabilmesi için de toplumsal dönüşümün dilden başladığına inanıyoruz.
Hı hı.
O yüzden temsiliyetle birlikte derneğimizin ismini de bu anlamda değiştirmiş olduk. Kadın girişimciliğiyle ilgili yapacak olduğumuz projelerin başında geçen sene hazırlamış olduğumuz bir Türkiye'de genç iş piyasası ve geleceğine bakış raporumuz vardı.
Hı hı.
Bu sene bunu gençler ve kadın girişimciler üzerine yapıyor olacağız. Aynı zamanda kadınlara mentörlük ve iş fikirlerini hayata geçirebilmeleri için de eğitimler düzenliyor olacağız önümüzdeki dönemde. Tabii ki de burada ana kapsamlarımız dijitalleşme, dijitalleşmenin üzerine de eğiliyoruz ve bunların en başında da toplumsal dönüşümün temeli olan eğitimle hem kadın girişimciliğini hem genç girişimciliğini de ön plana çıkarıyor olacağız bu sene projelerimizde.
Peki İrem Hanım, şimdi burada e, tabii bir yandan pandemiyle e, iş dünyası, yani kadın erkek demeden genel olarak tüm iş insanları test edildi.
Evet.
Sonrasında Rusya-Ukrayna savaşı, e, yüksek enflasyon vesaire, özellikle ithal girdisi yüksek olan sektörlerde sıkıntının arttığını gördük. E, ihracat odaklı şirketler ise bu dönemde hayatta kalmayı başardı. Hatta e, karlılıklarını da arttırdılar. Dolayısıyla ben biraz sektör analizi de rica edeyim sizden. GYİAD olarak özellikle e, hangi sektörlerde daha çok kırılganlık var? Yeni dönemde dijitalleşme dediniz. E, özellikle bu alanda teknoloji yatırım yapan şirketlere daha fazla öncelik verecek misiniz?
Şimdi biz de aslında sektörler üstü bir derneğiz. Dolayısıyla bütün sektörlerden e, üyelerimiz mevcut. Dolayısıyla her sektöre hakim olmak durumunda kalıyoruz tabii ki. E, aslında bütün e, sektörler fazlasıyla etkilenmiş durumda. E, dolayısıyla biz burada daha fazla hem sinerjinin arttırılması konusuna önem veriyoruz. Hem de tabii ki dediğim gibi eğitime önem veriyoruz. E, yeni girişimcilerin yapacak oldukları atılımlarda eğitimle birlikte piyasa, ekonomik olarak piyasalarda neler oluyor sürekli bunları takip etmek için ekonomi toplantıları da düzenliyoruz. Ve tabii ki bunları dijital kapsamda yapıyoruz. E, dijitalleşmenin de önemi burada ortaya çıkıyor zaten. Yeni dönemle birlikte hem yurt dışından örneklerle hem iç piyasada yaşananlarla birlikte dijital anlamda da e, bütün sektörlerin birbirini beslediğini düşünüyoruz. E, Spesifik olarak şu sektör daha çok etkilendi diyemiyorum. Çünkü gerçekten bütün sektörler, hizmet sektörü de, ihracat yapanlar da, sanayiciler de hepsinin farklı etkilendikleri alanlar var. Spesifik bir alanda konuşmak çok doğru olmaz ama e, biz bu kapsamda kapsayıcı projeler üretmeye devam ediyoruz.
Peki biraz e, somut projeler üzerinden gidelim mi? Bu dönemde GYİAD neler yapacak?
Hı hı.
Hem girişimcileri desteklemek için hem kadın istihdamı için. E, bu yılki hedefleri ve projeleri sizden dinleyelim.
Hı hı. Tabii yani sürdürülebilir projeler bırakmak aslında bugüne kadar olan başkanların en önemli özelliği bence.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de sürdürülebilir projeler yapmaya devam ediyoruz. Bunlardan en önemli önceliğimiz GYİAD Akademi aslında.
Hı hı.
on iki senedir devam eden yedi tane üniversiteyle birlikte gerçekleştirdiğimiz eğitim programı bu. Burada aslında Türk tipi girişimciliği konuşuyoruz daha çok ve bununla ilgili de vaka kitapları yayınladık.
Hı hı.
Bu sene dördüncüsünü yayınlıyor olacağız bu vaka kitaplarının. Burada Türk tipi girişimcilerin yaşadıklarını aslında biraz daha ön plana çıkarıyoruz. Bununla birlikte de GYİAD M B A projemiz var. GYİAD M B A projesiyle birlikte de öğrencilere hem liderlik anlamında hem ekonomi hem makro finans anlamında çeşitli eğitimler verip onların iş hayatına girmeleri için hem mentörlük yapıyoruz hem de referans oluyoruz aslında. Onları yalnız bırakmıyoruz. Dolayısıyla burada da istihdamı ön plana çıkarmak için böyle bir programımız var. Yine kadın girişimcilere yönelik de özellikle mentörlük programının lansmanını yapıyor olacağız. İş fikri olan kadınlarımızın, buradan da duyurmuş olayım. İş fikri olan kadınlarımızın da e, mentörlüğünü yaparak bir süre mentörlük programı, eğitim programı ile birlikte iş hayat, iş fikirlerini hayata geçirmeye sağlayacağız. Bunun için onlara bir platform yaratacağız. Belki burada yatırımcılar bulmak için onlara destek oluyor olacağız. E, tabii ki de bunlar önceliklerimiz e, bu dönem. E, ancak dediğim gibi yine e, üyelerimize ekonomik anlamda da sürekli e, toplantılar ve e, birbirimizi besleyecek bir sürü e, birçok e, şey yapıyoruz, e, organizasyon yapıyoruz.
İrem Hanım, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun tekrar yeni süreç ve yeni dönem sizin için de.
Çok teşekkürler.
GYİAD Yönetim Kurulu Başkanı İrem Pehlivanoğlu Gürkaş'ı ağırladık. Şimdi gidelim piyasaları konuşalım. E, Deniz Yatırım